Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. İyiyim, iyiyim, gayet iyiyim. En az sizin kadar iyiyim. Evet, bugün hayvanlar aleminde bulldog karıncalar ile tanışacağız. Ee, doksandan fazla e, temsilli türü de dahil e, bulldog karıncalar Avustralya'da çok yaygındırlar. En çok ilgi gören kırmızı ve siyah renkli olanlardır. Ee, bir böcek ısırığı bir kişinin sıklıkla anafilaktik e, şokla biten şiddetli, uzun süreli ağrıya, e, ciddi alerjik reaksiyona neden olmaktadır. Bazı raporlara göre Avustralya'da örümcekler, yılanlar, köpek balıkları yerine bulldog karıncalarının ısırıklarından daha fazla insan ölüyor deniliyor. Ayırt edici bir özelliği öne doğru çıkıntı yapan büyük, uzun, tırtıklı çeneleridir. Görünüşte e, karıncalar kanatsız eşek arılarına benzemektedir. Büyük gözleri, uzun, ince bacakları vardır. Üstün görme yeteneğine sahiptirler bulldog karıncaları. Bir metre mesafeden davetsiz misafirleri fark edebilirler ki bu bulldog karıncaları için oldukça büyük bir görüş mesafesidir. Genellikle yetişkin bir bulldog karıncası böcek, tohum, mantar, karınca ve meyvelerle beslenirler. Karıncaların gözleri yoktur. Antenlerinden e, yararlanırlar. Geliştirilmiş uzuvlar sayesinde bulldog karıncaları mükemmel bir şekilde atlarlar. Bir atlama elli santim uzunluğa ulaşır. Ayrıca on beş santim genişliğindeki su alanının üstesinden gelir. Kırmızı karınca bulldog, parlak kırmızı gövde renginde siyah e, olandan e, farklıdır kırmızı karınca buldoglar. Görünüşüyle böcek ölümcül tehlike konusunda uyarır. Avustralya'nın Avusturya'nın kurak ikliminde yaşayan bulldog karıncalar larvaların doğması için e, neme ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle birkaç metre derinlikte yuva yaparlar. Bulldog karıncalar vahşi doğada bulunmaktadırlar. İnsan yerleşimi için seçilmez. Bulldog karıncaları e, gezegendeki en tehlikeli yaratıklarından biridir. Evet, benim de bugün bulldog karıncaları hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla buluşana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.